Bir video çektim ama ben o videoyu böyle dağılması için çektirmedim. Çocuklarımı, torunlarım isteyince illa annenle gel bunu bir yapak dediler. Bu şeyin arasında hani dışarıda çıkamıyorlar ya. Dedim ki hadi yapak dedim. Ben de yaptık. Hoşumuza gidince bizim WhatsApp'ımız var. Grubumuz, yeğenlerimle. Onları atayım bir de dedim onlar neşelensin dedim. O arada nasıl oldu, nasıl olmadı dağıldı. Ama ben dağıldığından haberim yok. Telefon ediyorlar ki şeyle böyle niye Yasemin abla falan sen YouTube'a gitmişsin, kazanmışsın, işte fenomen olmuşsun. Allah'ım yarım şaşırdım, delirdim böyle. Birden sonra kızlar aradı, baktılar telefona ki zaten YouTube'a neye düşmüşüm. Ben yani amacım oralara düşmek değil. Ben sadece ailemi neşelendirmek amacıyla. Ama oralara düşmüşüm, ben kazanmışım, çok sevinmişim, onu da bilemiyorum. Çok şoka girdim yani, nasıl olduğunu da bilmedim.
Ya bu sizi mutlu etmedi.
Yok, mutlu olamadım yani.
Hala.
Hala mutlu olamadım. Yani sizi görünce azıcık biraz daha mutlu oldum yani. Vallahi bir tane Allah razı olsun bir YouTube'cudan ahbap olduk. Ondan işte ahbap olduk. Dedi ki teyzeciğim vallahi dedi, kaldır dedim yavrum onu kaldır kurban olayım. Kaldırayım teyzeciğim ama dedi seni de ben dedi kaldırsam ne yapacağım? Sen dedi ünlenmişsin, dünya adam dedi seni seyretmiş dedi, beğenmişlerdi. Ben kaldırsam ne yapacağım? Kaldırdım dedi. Allah razı olsun kaldırdı. Kaldırdı o. Allah razı olsun yani.
Hayatta bir şeyler
Bir şey yok, hiçbir şey demiyorlar. Nadir güzel çekmişsin diyor. Nasıl güzel olmuşlar, nasıl güzel doğal yapmışsın diyorlar. Hiç üzülme dediler ama tepsi işte, tepsinin içine yağ koyduk. Piril koydu torunlarım. Ben de onu yapmaya çalıştım. O da yapınca hoşumuza gidince dedim ki dur yeğenlerime de atayım, onlar da gülsünler dedim. İşte o arada nasıl oldu, ne oldu paylaşıldı bilmiyorum yani. Koşu bandı gibi yaptım.
Şalvar galiba atmışsınız.
Şalvar attım, dölvente attım, şalvarı attım.
Niye?
Daha onları hiç giymek de istemiyorum, görmek de istemiyorum babam ya.
Niye teyze?
Vallahi ben istemiyordum bunun böyle dağılmasını ama fenomen olduğum için bir şey diyemiyorum artık. Allah razı olsun sevenlerden de.
Bir daha gelecek mi böyle videolar?
Yok. Yok, gelmeyecek var ama gelmiyor.
Şimdi.
Kızım.
O çekti.
O çekti, o attı işte.
Annem videosunu çeken kişi benim. Ya aslında şöyle başladı. Biz şimdi ben TikTok'ta görmüştüm videoyu. Hani böyle aslında yere döküp yapıyorlardı, tepsiye değil. Ben dedim ki anne dedim yerde temizlemesi zor olur bunun. Gel bunu tepsiye dökek yapalım. <laughs> Ondan sonra tepsiye döktük. Hani biz şaka olsun diye çok sıkılıyorduk zaten. Korona da var. Her gün her gün evdesin. Farklı bir şeyler olmalı. Sonra çektik. Sonrasında biz kendi gruplarımıza paylaştık WhatsApp'tan. Oradan işte paylaşılınca da her tarafa yayılmış. Evet çok uğraştım. Yani bayağı işte paylaşan YouTuber kişilerle hani telefon numaralarını bulmak için çok uğraştım ve birkaç kişiden kaldırttım. Ondan sonra baktım ben bunun önüne asla geçemeyeceğim. Dedim ki anne bırak. <laughs> Bırak gitsin yani. Aynen o şekilde oldu.
Mutlu musunuz?
Valla ben aslında benim için sorun yok yani, gayet güzel bir video ama annem üzüldüğü için ben çabalamıştım.
İzleyin.
Hayırlı akşamlarınız olsun. Canlarım seviyorum sizleri. Vallahi billahi bak. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yoruldum, yoruldum, yoruldum.
İlk defa izliyorum vallahi bak.
Bugün eniştem bana sürpriz etmiş. Öldüm baba. Hayırlı akşamlarınız olsun. Canlarım seviyorum sizleri. Vallahi billahi bak.
Bak yeğenlerime gönderdiğim için böyle yaptım biliyor musun?
Gördünüz sonra koşu bandı almış. Öldüm yorula. Vallahi bak. Öldüm ben de çekeyim de göndereyim size. Şuydu böyle öldüm vallahi öldüm baba öldüm öldüm. Öldüm baba. Bugün eniştem bana sürpriz etmiş. Oradan sonra koşu bandı almış. Öldüm yorula. Vallahi bak. Öldüm ben de çekeyim de göndereyim size dedim. Öldüm anam öldüm öldüm öldüm. Öldüm bu nasıl koşuydu böyle öldüm vallahi öldüm baba. Öldüm anam öldüm öldüm öldüm. Öldüm bu nasıl koşuydu böyle öldüm vallahi öldüm baba.